Nasılsınız? Gel bakalım.
Allah'ım ne olur bize yardım edin, ne olur ya.
Şimdi ha şöyle çekelim.
Ne olur bize yardım edin, ne olur.
Bakanım çok teşekkür ediyoruz desteğiniz için. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Sağ olun.
Hayır lütfen hayır.
Fasulye, fasulye.
Karşılıksız bir şey almak istemiyorum.
Fasulye. Bak.
Beyaz fasulye başkanım.
Bakanım bunu da size.
He?
Beyaz fasulye başkanım.
Bu barbunya. Bu da bak boncuk fasulyemiz önemli ve benim annemin adını taşıyor.
Şöyle çekebilirim.
Hadi bakalım gel.
Şöyle çekeyim ben. Nereye vereyim bunu getireyim?
Gel. Ümitciğim. Şöyle al, şöyle al, şöyle al, şöyle al.
İçeriye girebiliyorum normalde.
Yok yok, şöyle al, şu kenara al, şuraya al, şuraya al.
Böyle mi alayım? Tamam.
Başkanım çağrınız siyasi mi?
Çağrım kesinlikle vicdani, bütün siyasi partilere sesleniyorum.
Ben de çeksene, ben de çeksen istiyorum. Sen de çekilsene be.
Özellikle Milliyetçi Hareket Partisi'nin bu konuda yaptığı çalışmalar son derece değerli.
Bir saniye başkanlar.
AK Parti'nin de bu çalışmalara destek vermesini arzu ediyorum. Cumhuriyet Halk Partisi olarak bizim en büyük isteğimiz toplumsal barış ve kardeşlik hukuku için geniş kapsamlı bir af çıkması ve kader mahkumlarımızın anneleriyle, babalarıyla, çocuklarıyla mutlaka buluşması. Bu çağrım devam edecek. Bugüne kadar 112 tane cezaevini gezdim. Toprağına bağlı olan, bayrağına bağlı olan, ulusal birliğimizden ayrılmayan bütün yurttaşlarımızı kardeşlik hukuku affına destek vermeye çağırıyorum. Talebim siyasi bir talep değil, talebim vicdani bir taleptir. Cezaevlerinde şu anda binlerce çocuk var. Annelerine babalarına ne yazık ki kavuşamadılar. Dışarıda binlerce çocuk var, anneleriyle babalarıyla görüşemediler.
Yuvalar dağılıyor.
Benim vicdanlı devletim, benim şefkatli devletim, benim kadirşinas devletim inşallah kader mahkumlarına bir fırsat daha verecektir. Düşmeyen kalkmayan bir tek Allah'ımdır. Hata yapmayan bir tek Allah'ımdır ve Rabbimdir. Hata biz kullara mahsustur. Ama vatanımızın bölünmez bütünlüğüne gasp edenler, uyuşturucu satanlar kesinlikle bu kapsamın dışında bulunması gerekiyor.
Ekonomik suçlular.
Bizim burada ekonomik suçlar var. Çekten dolayı yatanlar var. Pandemi koşulları münasebetiyle gözden kaçan konular var. Ve burada özellikle 2,5 milyon yurttaşımızın ehliyetleri alınmış vaziyette. Taksi şoförleri var, otobüs şoförleri var, minibüs şoförleri var, kamyon şoförleri var. Bunlar çoluklarına, çocuklarına ekmek götüremiyorlar. O nedenle 4+4'ten yatanlar var. 31 Temmuz'da bir gün arayla mağdur edilenler var.
Uzlaşma yasası istiyoruz.
Uzlaşmayla ilgili olarak bu çalışmaları mutlaka yapmamız lazım.
Evet, kesinlikle uzlaşma yasası.
Ve de bu çağrım bütün siyasi partileredir. Parlamentoda grubu bulunan bütün siyasi partileridir. Özellikle Milliyetçi Hareket Partisi'nde Fethi Bey'e çok teşekkür ediyorum. Bu çalışmalara çok yoğun destek veriyor. Sayın Devlet Bahçeli'nin bu konudaki daha önce atmış olduğu çok değerli adımlar var. Bu adımları biliyorum ve Cumhuriyetimiz 100 yaşına geldi. Gelin hep beraber kırgınlıkları, küskünlükleri bir tarafa bırakalım ve kader mahkumlarını anneleriyle, babalarıyla, çocuklarıyla buluşturalım. Yarın Erzincan cezaevinde olacağım. Sonra Gümüşhane cezaevinde olacağım. Sonra Bayburt cezaevinde olacağım. Sonra Trabzon cezaevinde olacağım. Sonra Siverek cezaevine gideceğim. Ve kader mahkumları ve yakınlarından ricam, umutsuzluğa kapılmayın. Haklı olduğunuz yerde davanızı güzel bir şekilde savunun. Özellikle sosyal medyada, özellikle Twitter'da, diğer bölümde yaptığınız destekler son derece kıymetli ve son derece değerli. Benim talebim, bir kez daha söylüyorum, asla siyasi bir talep değil, kesinlikle vicdani bir taleptir. Bir kez daha Ümraniye cezaevinin önünden bayrağına bağlı, toprağına bağlı, ulusal birliğimizden ayrılmayan binlerce yurttaşımız adına şefkatli devletim, varlıklı devletim, bereketli devletim, gönlü güce geniş devletimden beklentimiz anneler için, babalar için affet Türkiye'm. Haksızlıklara uğramışlar için affet Türkiye'm. Çocuklar için affet Türkiye'm, affet Türkiye'm, affet Türkiye'm. Evet.
Evet, Sayın Başkanımızın burada olması çok değerli. Sağ olsun, sürecin başından beri Affet Türkiye'm kampanyasını başlattı. Çok değerli ki sözlerde bulundu. Bu siyasi bir mesele değil. Sayın Devlet Bahçeli de böyle bir söz vermişti ama Sayın Başkanımız bu konuya çok ciddi anlamda bir güç kattı. Kendisinden Allah razı olsun. Gittiği her cezaevinde mahkum aileleri mümkün olduğunca yanında durmaya çalışıyor ama şu an ziyaret öğlen saati olduğu için yer kalabalık da gelemedi. Belki bu görüntü farklı algılanabilir ama milyonlarca mahkum ailesi başkanımızın yanında, kendisine çok teşekkür ediyorum ve çok değerli kelimeleri de tekrarlayalım. Anneler için, babalar için, çocuklar için affet Türkiye'm diyelim.
Affet Türkiye.
İnşallah kendisine çok teşekkür ediyoruz ve her zaman yanındayız. Allah razı olsun.
Hepiniz şöyle.
Tamamen insani olan Affet Türkiye'm kampanyasını tüm adli mahkumlar adına ayrımsız af talebimizi her yerde söylediği için öncelikle teşekkür ediyoruz. Anneler için, çocuklar için, babalar için, evlatlar için Affet Türkiye'm diyoruz.
Affet Türkiye'm, affet Türkiye'm, affet Türkiye'm, affet Türkiye'm, affet Türkiye'm.
Affet Türkiye'm.
Nasıl iyisiniz?
Cezası kesinleşmeyenler aftan yargılanamaz.
Sağ olun.
Ayrı bağ.
O ayrı, o bizim işimiz değil.
Beraber bize yardım.
Diyemeyiz onu. Bu Anlıyorum, anlıyorum.
Peki yasa var mı? Yasa var mı?
Uğraşıyoruz. İnşallah uğraşıyoruz.
İnşallah uğraşın. Bu mahkumlarımız kurtulsun.
Başkanım, çok ciddi sorun var.
Başkanım, uğraşmaktan fazlasını istiyoruz biz.
Ben de bir derdimi dökeyim.
Biz nasıl faydalanamıyoruz?
Uğraşmaktan fazlasını istiyoruz. Artık iyi temennileri bırakın.
Evladım canla başla, canla başla çalışıyorum. Önümüzdeki hafta Milliyetçi Hareket Partisi, AK Parti, diğer parti grup başkan vekillerini de ziyaret edeceğim. Bu affın çıkması için elimden gelen her şeyi yapmaya çalışıyorum. Ama burada vatanımıza, toprağımıza, bayrağımıza gasp edenler bunun dışındadır. Bunu da bilmeni arzu ediyorum.
Zaten vatanımıza, milletimize değil komutanım.
Başkanım, 40 kişilik koğuşta 62 kişi kalıyor ve ciddi sağlık sorunları yaşanıyor içeride. Buna nasıl çözüm?
Şurada şunu bilmeni istiyorum. Şunu
Yok, bir dakika.
Evet.
bilmeni istiyorum.
Bir dakika.
Şu anda 90 bin evladımız uyuşturucu batağına bulaştığı için içeride yatıyor. 90 bin kişi. Ben bunu gittim Almanya'da, Hollanda'da, Fransa'da inceledim. Orada ilaç veriyorlar, reçete veriyorlar. Bunları iyi hale getirmeye çalışıyorlar.
Rehabilite ediliyor.
Ama içenler, bulaştırılan gençler içeride, satanlar dışarıda. Böyle bir şey olabilir mi?
Zaten hep öyle
Maalesef öyle.
Olamaz, doğru söylüyor.
oluyor.
Konuşuyoruz.
Doğru söylüyorum komutanım.
Zaten öyle.
Bir de Fenerbahçe şapkasını takmış. Allah belanı vermesin.
İnşallah bir yasa yap, kurban olayım. Bir yasa hele benim oğlum da.
Başkanım çok teşekkürler. Saygılar.
Oğlumun suçu da ne biliyor musun komutanım?
Ya ben resim çekeceğim ya.
Çekin.
Biz de ben bir çek beni.
Oğlumun şoförlük alkollü kullanmak.
Çıkacak.
Tamam, bizi çek ya.
Çıkacak. %100. 2,5 milyon şoför var, çıkacak onların hepsi inşallah.
İnşallah benim oğlum da çıkar.
İnşallah Allah.
Allah'ım ne olursun ya
İnşallah, inşallah.
Benim oğlum da çıksın.
Rabbim ya. Artık
Başkanım size her türlü güveniyoruz.
Annelere bağlıyor.
dayanamıyorum ya.
Hiç uğraşıyorum, çok uğraşıyorum.
Annelere bağlıyor komutanım.
Efendim bizi de çeker misiniz?
Şunu çek.
Tutuklular da çıksın.
Anneler ağladığı için.
Başkanım.
Fotoğraf çekiyorum değil mi?
Tamam.
Biz de çekelim komutanım.
Keşke tezgahımızı bulsak. Neyse sorun değil.
Dur gelinim gelsin. Hadi komutanım bize bir af yap da Allah'ım
Hadi.
Tamam başkanım, kolay.
yavrularımızı sevindirsin. Yavrularımızı sevindirsin Rabbimden.
Çekemezsem sizi bağırırım. Yardım
Sen çek, sen çek, sen çek.
Arkadaşlar.
Bana karşı.
Hadi komutanım ama kurban olduğumun Allah.
Ay, iyi ki varsınız, iyi ki yarsınız.
Bir şunu çekebilirim. Hadi.
Yavrularımızı sevindirsin.
Rica ederim. Ne demek hayatım, ne demek?
Sana güveniyoruz zaten.
Hadi. Hiç merak etme, hiç merak etme.
İnşallah. Önce sen.
Hep beraberiz, hep beraberiz.
Ha, çek yavrum çek. Ben çekinmekle.
Hadi.
Daha gelecekler vardı, geç kaldılar. Gelenler vardı daha.
Güzel, çok güzel görsün.
Hadi, hadi. Bütün yaptığımız çalışma şu. Kardeşlik hukuku için, toplumsal barış için mutlaka bir uzlaşmaya ihtiyaç var. Kırgınlıkların, dargınlıkların ortadan kalkmasına ihtiyaç var. Hayat herkese bir şans daha vermesi lazım. Kader mahkumlarına bir şans daha vermemiz lazım. Bunun için de canla başla çalışıyorum. Bu çalışmalara devam ediyorum. Bu çalışmalarımız kesinlikle siyasi bir talep değil, tamamen vicdani bir taleptir. Özellikle pandemi koşulları içerisinde hızlı yargılamalar oldu. Gözden kaçan konular oldu.
Binlerce gencimiz ne yazık ki uyuşturucu batağına kavuşturuldu. Bunlarla ilgili olarak da benim şefkatli devletim, vicdanlı devletim, merhametli devletim, inanıyorum ki Cumhuriyetimiz artık 100 yaşına geldi. Bu 100 yaşlık bir olayda her 50 yılda bir, her 10 yılda bir mutlaka kader mahkumlarının yüzü gülmüştür. İçeride çocuklar var, içeride çocuklar var. O çocuklar da anneleriyle babalarıyla buluşamadılar. Dışarıda çocuklar var. Onlar 5-6 yıldır daha annelerini babalarını göremedi. Onun için benim af talebim siyasi bir talep değil, kesinlikle vicdani bir taleptir. Toprağına bağlı olan, bayrağına bağlı olan, ulusal birliğimizden ayrılmayan, inançlara saygılı laikliği her zaman savunan birisi olarak arzu ediyorum ki kırgınlıkları, dargınlıkları ortadan kaldırmak için, kardeşlik hukukunun yeni baştan taze edilmesi için büyük çaplı bir affa ihtiyaç var. Onun için anneler için, babalar için, çocuklar için Affet Türkiye'm demeye devam edeceğim. Yarın Erzincan cezaevinin önünde olacağım. Ondan sonra Bayburt Gümüşhane cezaevinin önünde olacağım. Sonra Siverek cezaevinin önünde olacağım. Gaziantep cezaevinin önünden, Diyarbakır cezaevinin önünden ve Çanakkale Edirne cezaevinin önünden bu çalışmalarımıza devam edeceğiz. Umutsuzluğa kapılmayın. İçeride kapasitenin üzerinde çok kader mahkumu var. O kader mahkumları hepsi parlamentodan çıkacak olan bir olumlu cevabı bekliyor. İnanıyorum ki benim şefkatli devletim, benim merhametli devletim, benim gönlü yüce devletim kader mahkumlarını yüzünü inşallah güldürecektir. Yarın tam saat 14'te Ilıç'ta madende olacağım. Madenden işçi çıkarmalar var. Bu beni alabildiğine sıkıntıya sokuyor. 2 ay önce kimseyi çıkarmayacağız dediniz. Şimdi işçi arkadaşlarımızı çıkarıyorsunuz. O işçi arkadaşlarımız yıllarca alın teriyle, emeğiyle o madende çoluklarının çocuklarının rızkını kazanmaya çalıştılar. Şimdi siz 2 gün sabretmeden onları çıkarmaya çalışıyorsunuz. Yarın tam saat 14'te madende olacağım ve işçi arkadaşlarımın yanında olacağım. Çalışma Bakanımızı orada göreve çağıracağım. Teşekkür ediyorum arkadaşlar.
Haksız yere yatanlar ne olacak? Onların hali ne olacak? Haksız yere adaletsiz bir şekilde yatanlar ne olacak? Artık her gün ağlıyorum, yeter ya.
Bunlar da kurtulsun hepsi.
Yeter artık.
Anneler dayanamaz.
Ne olacak?
Anneler her zaman gözyaşı döküyor evladım.
Haksızlık yapılıyor hep. Suçlular dışarıda.
Ne olur Allah rızası için bir af yapın.
Suç olmayanlar içeride.
Ama yasadır ama affet.
Yeter artık, yeter, duysun sesimiz artık.
Evet, annelerin sesi bir an önce duyulmasını istiyoruz.
Yeter artık. Dayanamıyorum ya.
Affet Türkiye'm diye basbas bağırıyoruz.
Kendimi mi yakayım burada ben? Ha?
Evlatlarımız içeride çürüyor yani.
Bu yasa versin.
Bir yasa versin, anneler için versin.
Niye bizi duymuyorlar ya? Ha? Benim çocuğumun hiçbir suçu yok içeride ya. Ne olacak benim çocuğum abi?
Evet.
Her gün ağlıyorum ya.
Doğru söylüyor hanımefendi.
Neyi var çocuğun? Neyi var?
Anneler her gün ağlıyor.
Anlat bakayım bana.
Çetelerin yüzü, arazi çetelerin yüzünden içeride.
Ağlamasınlar artık.
Kendimi mi yakayım ben burada?
Sabırlı ol, sabırlı ol, merak etme.
Ha?
Sabırlı ol.
Her gün hayatım mahvoldu ya.
Merak etme, sabırlı ol, merak etme.
Üniversite mezunu benim çocuğum.
Merak etme.
Çocuğum ben okutacağım diye bütün sıkıntıları çekmişim bir topluma yararlı olsun diye benim çocuğumu çeteler aldı götürdü.
Her gün biz ziyaretlere geliyoruz. Her hafta buraya geliyoruz. Neden evlatlarımız için? İnsanoğlu değil misin biz?
Arazi çeteleri.
Merak etme, merak etme.
Hakimler, savcılar taraf tutuyor.
Merak etme.
Ha?
Taraf tutuyor, ayrım yapıyor.
Adaletli olsunlar.
Hakim, savcılar.
Duysun herkes sesimi.
Hakimler, savcılar taraf tutmaz.
Bizim
Tutuyorlar.
Gözden kaçan konular vardır. Yapmayın.
Büyük gözünden kaçırmasınlar.
Yapmayın böyle, yapmayın böyle.
neyse açın.
Kendimi yakacağım zaten artık.
Kızlar yapmayın.
Kendimi yakacağım burada artık.
Başkanım. Başkanım.
Bazı gözden kaçan konular olabilir. Hakimlerimize, savcılarımıza bizim güvenimiz tamdır.
Kötü oluyorum ya.
Ama pandemi koşulları münasebetiyle hızlı hızlı yargılamalar oldu.
Adaletli olsunlar.
Gözden kaçan konular oldu.
Ha, ama herkesin hakkına giriyorlar.
Bunu sadece biz değil, Anayasa Mahkemesi de bazı bu konulardaki şeyleri ortaya çıkardı.
Yeter ya, bıktım artık ya.
Onun için sabırlı olun, sabırlı olun.
Hiç bizi duymuyor musunuz ya?
Başkanım Dilan var. Tamam hacı tamam hacı.
Bana ne ya?
Sen evladın içeride olduğu için
Dilan var Dilan.
Hakimlerin, savcıların
haklısın, konuşuyorsun. Evet, haklısın, haklısın. Acele etme, acele acele.
Hakimler için bir şey demiyorum ama bir yasa olsun, evlatlarımız kurtulsun. Artık biz cezaevlerine gelmekten gitmekten bıktık. Ne olur bir yasa verin, evlatlarımız kurtulsun.
Hadi inşallah.
Hepsini bunu istiyoruz. Başka da bir şey demiyoruz.
İnşallah çalışıyoruz anne, merak etme.
İnşallah Allah'ım sana kuvvet versin.
Altın gibi çocuğum suçsuz yere yatıyor içeride. Yeter artık ya, yeter.
%80 raporu var çocuğumun. Bugün görüşüne geldim, göremedim, hastaneye götürmüşler.
Bıktık artık ya.
Buradan yetkililere seslenirim, benim çocuğumu bıraksınlar. %80 raporu var. Geldim bak hastaneye götürmüşler, görüşüne giremedim.
Ayağım tutmuyor, bacağım.
Eve geri dönerim. Çocuğumun hiçbir suçu yok.
Allah belanı versin.
%80 raporu var, %80.
Evlat geliyor evlatlar için.
Hasta bir çocuk Erenköy'e götürmüşler. Bugün bak görüşüne giremedim.
Kim bizim sesimizi duyacak ya?
Görüşüne giremedim, eve geri dönerim. Her gün gözyaşından dönerim eve.
Başkan bu arada şeyi söyleyeyim. O Dilan Polat'la alakalı yapmış olduğu açıklama şu an Twitter'da bütün haber ama çok doğru.
Çocuğumu göremeden gittim, hastaneye götürmüşler. %80 raporu var. O çocuğun burada durması doğru değil yani.
Yani ben bunu söylerken Dilan Polat için sadece söylemedim.
Şizofren hastası. O çocuk burada duruyor, bugün hastaneye götürmüşler. Geldim, göremeden gittim.
Gidelim.
Konuşmaya başlarken hırsızlar, teröristler,
40 yıl verip de 9 ayda çıkarmak adalet değil bu.
Evet, o yanlış yanlış.
O kadar televizyonlara haberler sunuldu. Af geliyor, af geliyor.
Ya ben zaten bunun içinde hep bir
Ya ondan bize ne,
Hayallerimiz yıkıldı yani.
siyaset var.
herkesten bize ne, bizim evlatlarımız için burada diyor.
Olabilir.
Bu kadar popülerite.
Olabilir.
Kimse şey yapmıyor.
Ablacığım tamam, biz evlatlarımız için varız bugün burada.
Milyonda bir kimsenin aklına
Aynen,
Niye varız
gelmez.
aynen,
yani?
Adam çocuğu alıkoyuyor
Tabii ki
aynen güzel kızım.
sana.
Ama başkanım Bolu'nun
evlatlarımız için varız yani.
Evlatlarımız için.
herhangi bir yerinde bile şeylerde duvarlarda Çağrı Sarıgül yazıyor.
Bir tek sanki Sarıgül var bir tek. Başka kimse yok.
Ama işte nasıl önüne geçecekler de böyle
Duymuyor sesimizi kimse.
Ama sizinkiler çok savaştı.
geçecekler. Valla biz her zaman başkanım,
Vallahi abikiler çok savaştı.
Ya benim çocuğum %80 raporu, şizofren hastası burada
Allah sizden razı olsun. Çok sağ olun.
5-6 parça.
oturuyorlar. Bugün geldim, göremedim görüşüne.
Kimsenin umurunda değil teyze. Ölsünler diyorlar. Ablacığım Allah kurtarsın hepimizinkini mahvetti ya.
Görmedim, bak hastaneye götürmüşler.
Tamam da bu kadar mı mahkum ailemiz var bizim? Binlerce, binlerce mahkum var ya.
Ama ziyaretimiz bozuldu bu kadar.
Af istiyoruz ya evlatlarımız için ya. Af.
Yasa istiyoruz, af istiyoruz.
Evlatlarımız içeride çürüyor ya. Biz bir anneyiz yani.
Tekerrürden kalksın istiyoruz.
Zulüm ya, zulüm ediyorlar ya. Bu kadar zulüm olmaz ya.
Allah'ım yardım etsin onlara.
Dayanamıyorum ya. Yaşamaktan artık şey almıyorum.
Allah yavrularımıza sabır versin.
Yaşamak istemiyorum artık.
Hakim savcılar korkuyor bir karar vereceği zaman.
Çünkü üste dayanıyor şeyleri. Torpilli hepsi. Torpilli.
Yani şimdi yeni yansıdı, basına yansıdı. Melih Gökçek'in oğlu 10 milyon dolar.
Evet.
Tamam da bunlarca mahkum ailesi var ama şurada sayılı kişi var.
Onlar yok. Onlar torpilli. Biz kimiz ki? Sıradan bir insanız.
Hani mahkum aileleri nerede?
Gariban.
Hakim savcılar korkuyor. Şu anda görev yapmaktan korkuyor.
Herkes ziyarete diye geldi. Eğer böyle bir konu olsaydı burası dolardı.
Normalde adaletli insanlar ama korkuyorlar.
Duyulsaydı.
Zenginlere bir şey olmuyor. Dayıları var, amca şeyleri var yukarıda. Bizi duymuyorlar.
Laf çekiyor.
Hadi bak gideceğiz ya şimdi. Arabamızı alalım oradan.
Mahvoldum ya. Hayatım bitti ya. Hayatımı yediler ya.
Nerede mahkum var toplanan kişiye bak ya.
Abla saat 2 dedi ya millet hala.
Yiğit Ali gel. Niye sen konuşma yaptın? Millet çok da yolda. Geliyorum bir dakika.
Hadi evladım. Önümüzdeki hafta bekliyorum. Beni arasın.